Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çanta yapımıyla birlikteyiz. E, bu aralar çantalara takmış vaziyetteyim. Bu ufak bir cep telefonu çantası. Tak çık, e, çok rahat, hafif, e, terletmeyecek bir ipten yapıldı zaten. E, yaz günlerimiz için çok ideal olacağını düşünüyorum ve inanın iki ya da üç saatte bitirebileceğiniz bir çanta. Çantamızın ebatlarını verecek olursak on beş santim eni, on dokuz santim de boyu. Sap uzunluğu benimkinin yüz on santim. Şu aparatları kullandığım için biraz daha kısa tuttum. yüz yirmi santim ideal olacaktır ama aslında en ideali kendi e, üzerinizde ölçmek olacaktır, emin olun. Çünkü herkesin kendi sevdiği bir boy var. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Zaten videoda da bahsedeceğim. Malzemelerimize gelecek olursak ben şöyle bir ip kullandım. Ribbon diye geçiyor. Dilerseniz bunu kullanabilirsiniz. Bu pamuklu, e, yumuşak bir iplik. Sadece tek farkı kurdele gibi olması. İki tane şöyle aparat kullandım. Bir tane çıt çıtım var. Ve tabii yine dilerseniz biraz daha şık, şık göstermek için bir etiket kullanabilirsiniz. üç numara tığ kullandım. Dikiş için e, şu şekilde şu arkasından kurdele geçirebileceğimiz tarzda olan, ucu da sivri olmayan bir etamin iğnesi. Metre, makas. Olmazsa olmazlarımız onlar zaten. Bu kadar. Malzemelerimiz bu kadar. Yapımımıza geçebiliriz. Umarım benim kadar zevk alarak örersiniz. Şöyle ki on beş santim kadar zincir çekeceğim. otuz iki zincir çektim ve on beş santime ulaştım. Şöyle üst kısımlardan yapacağız ilk kısmını. Üstten alarak e, zincirimizin şu kısımlarını alıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyorum. Doluyorum. Bir tane ikili trabzan. Bu arada e, siz bu üst kısımlardan almak da zorunda değilsiniz. Ben düzgün durması için, çünkü burası ağız kısmına gelecek. Düzgün durmasını istiyorsanız bu şekilde yapmanız uygun olacaktır. Bir sık iğnemi yaptım. Bir tane ikili trabzan. Hemen ilk sıradan yani motifimizi koyuyoruz.
Bir sık iğne, bir ikili trabzan olarak bu sıramı tamamlıyorum. Ve son ilmeğimdeyim. Son ilmeğim ikili trabzanla bitiyor benim. Sizin hangisiyle bittiği çok önemli değil. Te, e, sık iğne ile bittiyse ikili trabzanla başlayacaksınız ikinci sıraya. İkili trabzanla bittiyse sık iğne ile başlayacaksınız. Bir zincir çekip dönüyorum. Benim ikili trabzanımla bittiği için hemen bir sık iğne yapıyorum. Yanına ikili trabzanımı, hemen yanına sık iğne. Ve bu şekilde yine devam ediyorum. Yine sona geliyoruz. Bir sık iğne yapıyorum. Yine ikili trabzanla bitti benim sıram. Bir zincir çekip dönüyorum ve yine sık iğne ile başlıyorum. Dilerseniz otuz beş kırk santim kadar ördükten sonra birlikte devam edelim. Evet, ben ördüm epeyce bir ve ölçüyorum artık. otuz sekiz santim oldu benim ve yeterli. Çünkü telefonumu ölçtüğümde, ikiye katladığımda telefonuma e, epey bir parmak, bir buçuk parmak kadar mesafe kalıyor. Siz de kendi telefonunuza göre ya da içine koymaya hedeflediğiniz şeylere göre, cüzdanınız belki büyüktür. Ona göre büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Ya daha geniş ya da daha uzun yapabilirsiniz. Şimdi ben buradan birleştirmeye başlayacağım. İkiye katlıyorum. Önce şuradan ilmeğimi, şuradaki ilmeğimi buradan çıkartıyorum ilk başta. Burada ilmek kaydırma yapacağız. Bir arkadan ilmeğimi aldım ve kaydırma yaptım. Bir de bu taraftan yapıyorum. Aldım, ilmek kaydırma yapıyorum. Yine bir karşıdan, bir bu taraftan, arka taraftan, ön taraftan. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bir arka parçadan, bir ön parçadan olacak şekilde tamamını birleştiriyorum. Farklı birleştirme yöntemleri de kullanabilirsiniz. Ben biraz daha tok durması için bunu yapıyorum. İsterseniz iğneyle de birleştirebilirsiniz. Burası dışarıya gelecek bende yani. Ve son sıraya geliyorum. Karşıdan aldım. Bu taraftan alıyorum. Ve bir zincirle burayı bitirdim. İpimi içeride sabitleyeceğim. Karşı tarafa geçiyorum. Yine aynı şekilde her iki taraftan da ipimi geçiriyorum öncelikle. Uzun bırakıyorum, sabitleyeceğim onu. Önce arkadan ilmek kaydırma yapacağım. Sonra önden.
Diğer tarafı yaptığım gibi burayı da tamamlıyorum. Evet, tamamladım. Üzerine çıt çıtımı e, dikmek için ufak bir kapatma yapacağım. Bunun için yine zincir çekiyoruz. Zincir çekiyorum. Sabitledim ipimi ve altı tane zincir çekiyorum. İlk ikinci zincirime batıyorum sık iğneyle. İkinci bir sonrakine trabzan yapıyorum. Tekrar bir sık iğne, bir trabzan ve yine son sık iğne ile bitirdim. Zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Sık iğne ile bitmişti. Trabzanla başlayacağım. Bir trabzan, bir sık iğne, bir trabzan, bir sık iğne ve bu kez de trabzanla bitiriyorum. Zincir çekiyorum, üst sıraya geçiyorum. Trabzanla bittim, sık iğne ile başlıyorum. Yine bunu da altı yedi santim uzunluğa gelene kadar devam ediyoruz. Beş buçuk oldu. Bu bir sıra daha yapacağım. Ve bunu bitiriyoruz. İpimizi uzun bırakalım çünkü dikeceğiz. Gelelim kordonumuza. Başlarken bir miktar bırakıyoruz dikiş için. Ve bir sabitleme zinciri çekiyorum. Bunu saymayacağız. Şimdi iki zincir çekiyorum. İlk zincirime batıyorum. Sık iğnemi yapıyorum. Sonra çeviriyorum. Ee, ikinci zincirimin tabanına batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Artık sola çevirdiğimde burada iki tane, bir ve iki tane, iki tane ipim var. Önce onlardan geçiriyorum ipimi ve sonra sık iğnemi tamamlıyorum. Artık hep iki göreceğiz burada. Çevire çevire bu şekilde devam ediyoruz. Biraz gevşek yaparsanız daha iyi oluyor. Yapamıyorsanız da biz üç numarayla örüyoruz şu anda. Bütün çantayı üç numarayla örmüştüm ama bunu da mesela üç buçukla yapabilirsiniz. Ben bu, bu kordonu çok seviyorum. O yüzden bunu yapmak istedim ama tabii ki siz istediğiniz herhangi bir kordonu da yapabilirsiniz. Bakın görüntüsü çok hoş oluyor. Ve de sağlam. Gayet iyi. Ne canımı yakacak kadar ince ne, ne de e, tok bir şey, e, gereksiz bir kalınlığı var. Ben hoş duracağını düşünüyorum. Tabii siz de nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Evet, ben kordonumu bitirdim. Şu şekilde güzel bir kordonumuz oldu. Hemen ölçüsüne bakıyorum. Bir metre yeterli gelecektir aslında. bir on olmu. Ben bir ona kadar çekeceğim bunu. Biraz fazla örmüşüm. Siz de kendinize göre ölçerek de yapabilirsiniz.
Ben e, aparat takacağım. O yüzden bir, bir metre dedim size. Eğer aparat takmayacaksanız muhakkak bir yirmi santim daha yapın. Yoksa çok yukarıda kalacaktır çantanız. Ben aparat takacağım için yine en başta bıraktığım gibi dikiş için bir miktar ip bırakıyorum. Evet, şu şekilde birer santimlik aparatlarım var. Normal kanca da takabilirsiniz bu arada. Sabit olmasını istiyorsanız yine de bir e, arada bir şey olsun derseniz normal kanca da takabilirsiniz. Direkt dikiş de yapabilirsiniz. Ribon ipliği kendisiyle dikemiyorsunuz. Farklı bir iple dikebilirsiniz İçinden geçmek isterseniz. Ama e, benim yaptığım gibi sadece ilmek boşluklarını kullanarak çok rahatlıkla dikebilirsiniz tabii ki. Ama e, ipin içinden geçerseniz, yani ipin şöyle geçmeye çalışırsanız çok zorlayacaktır sizi. Muhakkak ilmeğini bulup ilmeğinden geçirmeniz gerekiyor. Ve dikişim bitti. Artık ipimi uzun kaldığı için yukarılara kadar çekip orada bir yerde sabitleyeceğim. Diğerini de aynı şekilde takıyorum. Kancalarımızı taktım ve sapımız hazır. Sadece yapmam gereken şurada uygun boşluklardan geçirmek. Tek yapmam gereken uygun boşluklardan geçirmek. Şimdi çıt çıtı için minik bir parça yapmıştık hatırlarsanız. Birinci sıranın hemen altına tabi ortalayalım. Ortalayarak sabitledim. Yine ipimiz kurdele ip olduğu için aralardan geçerek ilk sıramızın hemen bitişine dikişimizi yapıyoruz. Ve sabitleyip bitiriyorum. Çıt çıt olarak dik-, dikişli çıt çıtı tercih ettim ben. Çıt çıtımı da yine kendi ipiyle dikiyorum. Şöyle önce bir ortada sabitleyeyim ipimi. Çıtımın altında kalsın, görünmesin. Buradan başlıyorum. Diğer bütün ipler şöyle ortada kalacak. Siz daha iyi gizlediyseniz tabii böyle bir probleminiz olmayacaktır. Ben birazcık video çekerken zor oldu. O an çok insan düşünemiyor. Ve şöyle ben birazcık yukarıda kalmasını istiyorum. Şu şekilde buraya tam karşısına denk getireceğim o yüzden. Şöyle. Bu da çok aşağıda olmayacak. Çantamız bu şekliyle aslında tamamlandı. Dilerseniz şöyle şu şekilde bir deri etiket dikebilirsiniz. Ya da şöyle zımbalı bir şey de kullanabilirsiniz. Tercih sizin. Ben çok severek çalıştım. Umarım sizler de benim kadar beğenmişsinizdir. Güzel günlerde kullanın. Satış yapıyorsanız bol bol kazançlarınız, bereketli kazançlarınız olsun dilerim. Kendinize iyi bakın. Yeni bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.